Neredesin abi? Gel şöyle.
Kardeşim hoş geldin ya.
Merhaba, merhaba. Gökte ararken yerde buldum sizi. <laughs>
Ya ne kadar hasta biliyor musun? Çok kötü.
Vallahi.
Hasta hali mi bu?
Tabii hasta hali.
Bu hasta haliniz mi öyle?
Kardeşim.
Sağlam olsa yandık zaten.
Ver şunu süreyim abiye.
Vallahi. Biraz gerçekten Şevket Doğan çok yoruldu orada seyircilerin arasında.
Evet.
Biraz hem ekran karşısında hem de buradaki seyircilerimizi dinlenmeye aldık. Gülesin Hanım, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Konuklarımıza merhaba.
Önce ben başlayayım mı?
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba, hayırlı olsun. Tamam.
Önce ben başlayayım mı?
Evet.
Dünyanın, gerçekten dünyanın en yarışlı, bak, dünyanın en yarışlı, en garantisi Derman Ali Baba'ya mukaddes kremine geldik. Bakın iyi dinleyin. Gerçekten abla, gerçekten kime bu iş kullandıysak bir şikayet gelmeden bu aletten, bu
Evet.
Kremden.
kremden herkes faydalandı. Bizlere binlerce teşekkürler var. Kardeşime lafı bırakacağım. Meziyetini anlatacak. Ama gerçekten şu kremden iyi dinleyin ve iyi alın. Doktorlara trilyonca para vermekten kurtulun diyorum.
Evet. Efendim ben de öncelikle ekran karşısında şu anda bu programı seyredip hoplayan, zıplayan seyircilerimize ve tribünleri dolduran tüm seyircilerimize iyi akşamlar dileklerimi sunuyorum. Ben de bu arada Erdem Gençtürk, keyifli, eğlenceli bir bu programın arasında sizleri dinlendireceğiz, şifa dağıtacağız. Oynarken, hoplarken, zıplarken eğer ufak tefek bazı rahatsızlıklarınız varsa Derman Ali Baba'nın şu elimde tutmuş olduğum %100 bitki yağı olan mukaddes krem. Şimdi az sonra rahatsızlıkların isimlerini sayacağım. Bu tip rahatsızlıkları olanlar varsa iyi gelecek. Herkes biliyor gerçekten. Bizim kanalımızın sürekli seyreden seyircileri, hatta buradaki stüdyoda bulunan birçok seyircimiz kremimizi tanıyorlar. Ama ben her zaman söylüyorum, her geçen gün seyirci artıyor ekranda.
Evet, kitlemiz artıyor çünkü.
Yani ben inanıyorum yüzlerce, iki yüzlerce seyirci artıyor.
Onun için evet.
Hele sizin gibi böyle güzel programcılar olduğu zaman böyle oynayan, dans eden, keyfimize keyif katan programcıların programları sayesinde bu sayı her geçen gün arttığı için belki ilk kez seyreden seyircilerimiz vardır diye %100 bitki yağı kremi olan mukaddesi anlatacağız.
Allah razı olsun.
Değerli seyirciler, Derman Ali Baba'nın Safranbolu'da ailesiyle yaşayan Derman Ali Baba'nın tabii aynı şekilde ailesi ve çalışanlarıyla birlikte yaşıyor ve orada doğadan toplamış olduğu şifalı bitkileri bu görmüş olduğunuz %100 bitki yağı mukaddese dönüştürüyor. Sizler şifa bulasınız diye. Hangi rahatsızlıklar bunlar? Bel fıtığı. Şevket Bey, var mı sizde böyle bir problem?
Olamaz ki bunun sayesinde.
Olamaz. Boyun fıtığı var mı?
Zaten olmaz. Ben zaten kıvrak adamım ama ben bir şey olmaz.
Sırt ağrısı, bacak ağrısı var mı?
Hiç olmaz.
Kireçlenme var mı?
Zaten olmaz.
Eklem yeri problemi var mı?
Zaten olmaz.
Zaten olmaz. Sizde de maşallah yok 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 yok.
Allah kimseye de vermez.
<laughs> Şimdi eğer
Olmaz abi.
Kimseye de vermez.
bakın değerli seyirciler, siz de Şevket Bey gibi bütün bu rahatsızlıklardan arınmak istiyorsanız, şayet varsa böyle problemleriniz, işte mukaddes kullanacaksınız. Az önce bu rahatsızlıkların ismini saydım. İşte bu rahatsızlıkları olan varsa ki herkese Allah'tan bir kere öncelikle şifa diliyoruz.
Amin.
Kimse bu rahatsızlıklarla mücadele etmesin diyoruz ama hayat şartları.
Evet, vermez.
İş hayatı var. Mesela ben size şey örnek vereyim. Bizi köylerde seyreden pek çok seyirciler vardır. Anadolu'nun en ücra köşelerindeki köylerde de şu anda bizim kanalımız seyrediliyor. Şimdi düşünün.
Artık her yerde var çünkü.
Köyde yaşayanlar her gün tarlaya, bağa, bahçeye gidiyorlar. Oradaki teyzeler,
Böyle küfe taşırlar, küfe
Değil mi?
amcalar eğilip kalkıyorlar.
taşırlar böyle küfe.
Bir düşünün o insanları. O zor şartlar altında çalışıyorlar. Sırf karın tokluğuna diyelim.
Evet.
Çünkü oralarda öyle çok büyük bir paralar kazanma maalesef olmuyor. Akşam eve geliyorlar. Şöyle bir rahat oturacaklar. Bellerinde bir ağrı, sırtlarında bir ağrı.
Her yer ağrıyor.
Şimdi bakın biz oralardan seyreden değerli seyircilerimiz varsa aramızda, gerçekten bugün sizlere de hitap edelim bu tanıtımımızda. Sizler de bir tane mukaddes alın ve eğer bel fıtığınız varsa belinize, boyun fıtığınız varsa boynunuza, kas ağrısı, eklem ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, bacak ağrısı, sırt ağrısı varsa ağrı olan bölge vücudunuzun neresindeyse sizler bu akşam alın ve akşamları yatmadan önce düzenli olarak kullandığınızda bir bakacaksınız ki bu rahatsızlıklardan artık kurtulmuş olacaksınız. Bu çok önemli. Hani hep akşamları yatmadan önce kullanın diyoruz. Mesela bakıyorum Şevket Bey yine türbünü doldurmuşsunuz bu akşam.
Allah'ımıza çok şükür.
Hepsine razı olsun Allah'ım.
Şimdi ben bakıyorum sizin gittiğiniz yerdeki herkes oynuyor sizinle. Demek ki herkes sağlam burada. Problem yok bu akşam.
Sağlam abi, sağlam, sağlam falan.
Çok şükür. Çok şükür.
Allah bilir belki yarısından çoğuna mukaddes vermişsinizdir.
<laughs>
Olabilir mi?
Yarısından çoğu da hepsi, hepsi,
Olabilir, olabilir.
He?
hepsi, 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 hepsi.
Var mı alan? Bir el kaldırır mı bakalım? Mukaddes kullanan var mı aramızda?
Vardır, vardır. Bak.
Maşallah hakikaten var.
Var.
100 kişiden 105 kişi.
Maşallah. Şu anda bugün ben bakıyorum 500-600 kişi var burada. 500-600 kişi doldurmuşsunuz.
Abi az bile, az bile şu direk de olmasa oradan var ya.
Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın Şevket Bey, biz bu kremi anlatıyoruz ya.
O direk benim işimi bozuyor. O direğe bir gün balyozu vuracağım, indireceğim aşağıya.
İndirirseniz yani size yakışır mı yakışmaz mı bilemiyorum yani. İndirirseniz.
Abi ya indireyim abi, bina göçmez.
Orada kimse oturamıyor onun için.
İşte o öyle bir sıkıntı olabilir yani.
Neyse mukaddese gelelim abi.
Şimdi bakın ben şunu söylüyorum. Bizim bu mukaddes %100 bitki yağı kremimizi anlatıyoruz ya değerli seyirciler. Bu %100 bitki yağı kremimizi kullanan seyircilerimizin sayısı her geçen gün arttığı için işte stüdyomuzda bu kadar insanlar sağlıklı ve sıhhatli. Ben inanıyorum ki bu kremin çok büyük etkisi var bunda. Bu çok önemli. Zaten bakın değerli seyirciler, Derman Ali Baba'yı artık hepimiz de biliyoruz, tanıyoruz. Derman Ali Baba dedik, Safranbolu'da yaşıyor. Ama 1983 yılında bu işe el attı.
Şimdi doğada şifalı bitkiler çok. Bizim ülkemiz bir kere pek çok ülkeye göre doğal zenginlikleri açısından birçok ülkeye bir kere örnek.
Çok zengin o konuda. Evet. Evet.
Öncelikle ülkemizin, topraklarımızın kıymetini, değerini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Dört mevsimi, ilkbaharını, yazını, sonbaharını, kışını yaşıyoruz. Bizim topraklarımız böyle bereketli olduğu için doğada ne şifalı bitkiler var. Belki pikniğe gittiğimizde yazın ayaklarımızın altında eziliyorlar ama biz onları tanımadığımız, bilmediğimiz için istifade edemiyoruz.
Bilmedim.
Ama bakın, Derman Ali Baba bu doğadaki şifalı bitkileri öyle iyi tanıyor, öyle iyi biliyor ki bize böyle kaşif aktarlar her zaman lazım.
Enver'im.
Pardon, buyurun.
Yani ben gerçekten benim seyircim bana güveniyor abla. Gittim yerinde inceledim ya. Adamı toplarken ve yaparken gördüm yani.
Bizzat gördüm.
Bizzat gördüm. Adam öyle bir aşkla zevkle yapıyor ki yani. Gerçekten yani adam para da pul da zaten gözü yok. Çünkü niye? Bugün varım, yarın yokum diyor yani.
Diyor.
İnsanlarıma, vatandaşıma bir katkıda bulunabilsem, o ağrılarını geçirebilsem. Tek gayesi bu adamın.
Bu.
Gerçekten.
Şimdi hani insanlar hep zekasını kullanır, aklını fikrini kullanır. Bizler de aynı şekilde olmak isteriz ama işte böyle kaşif aktarlar toplumumuzun içinden çıktığında onlar cımbızla toplanacak insanlar.
Evet.
Değerini, kıymetini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bizler adına değerli seyirciler böyle şifalı ürünleri geliştiriyorlar ve bizlere sunuyorlar. Şimdi Derman Ali Baba ile ilgili bir örnek verdiniz ya Şevket Bey, onu da ben hemen Derman Ali Baba'nın ağzından aktarayım.
Bu arada dolu arıyorum da yok.
Bulamazsınız maalesef. Hepsi boş.
Hep satılmış anam.
Değerli seyirciler, Derman Ali Baba artık ömrünü, hayatını bu işe adamış bir yenilikçi aktarımız. Onun tek prensip ve gayesi hayatta insanlardan gelecek bir hayır duası almak.
Olay bu işte. Evet.
Bu çok önemli. Ha, bu arada da çok cüzi rakamlarda para da kazanmak önemli.
Kazanacak haliyle tabii.
Kazanacak çünkü para kazanmadan olmaz ama çok cüzi rakamlarda.
Abi şu kağıt bile para da.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki o da para. Fabrikasyon bir ürün olmadığında altını çiziyoruz. Amaç sizlerden gelecek hayır duaları ve teşekkürlerini almak. Eğer kendisinin söylediğini söylüyorum. Telefonla konuştum. Birebir onayladı. Bir kişi bile Derman Ali Baba Allah senden razı olsun diyorsa bundan büyük mutluluk benim için yoktur diyen bir aktarımız. Bakın Derman Ali Baba geçen gün konuştuk telefonda bütün seyircilere hem Vizyon Türk TV'yi seyreden ekran karşısında hem de burada gelen konuk olan bütün seyircilere selam gönderdi. Herkese selamını gönderdi.
O zaman seyirciye bu iş, bunun fragman olduğunu zannetmesinler.
Evet.
Canlı canlı seyircinin bir alkışını alalım o zaman.
Alalım o zaman, buyurun. Derman Ali Baba'ya. Evet değerli seyirciler, biz de buna köprü olabiliyorsak, bu ürünü size onun adına iyi anlatabiliyorsak ne mutlu. Çünkü ben kendim de kullandım. Kullanan pek çok seyircimize de konuştum. Bakın bir kere iki kere kullanımda bile etkisini gerçekten gösteren bir %100 bitki yağı kremimiz. Ama çok önemli olan bir şey var. Hani bizim insanımızda maalesef, bende de oluyor, bir üşenme huyu vardır.
Bir şey aldığınız zaman kullanırsınız, bir iki alışkanlık haline. Ben burada diyorum ya hani ihtiyatlı ve itidalli olmak çok önemli. Yani bunu kullanmayı alışkanlık haline getireceksiniz. Alışkanlık haline getirmeyip bir kere iki kere kullanımla kenara koyduğunuz takdirde bundan bir randıman alamazsınız değerli seyirciler. Mukaddes kremimizi akşamları yatmadan önce vücudunuzda rahatsızlık olan bölge neresiyse orayı sabunlu suyla bir yıkayacaksınız önce. Burayı özellikle altını çizerek anlatıyorum. Sabunlu sıcak suyla yıkayacaksınız. Yıkayamıyorsanız sabunlu yine ılık bir bezle sileceksiniz. Derinin gözenekleri açıldıktan sonra mukaddes kremden değerli seyirciler parmağınıza şöyle bir miktar alacaksınız. Rahatsızlık olan bölge temizlendikten, derinin gözenekleri açıldıktan sonra örselemeden masaj yapa yapa yedireceksiniz. Sonra 5 ile 15 dakika bekledikten sonra ikinci kez bir daha tatbik edeceksiniz. Temiz bir bezle, havlu yardımıyla veya yünlü bir bezle bağladıktan sonra Şevket Doğan'ı sereceksiniz ama kremi sürdüğünüz yer asla bir yere temas etmeyecek şekilde oynamaya devam edeceksiniz. Akşamda yatmadan önce. Bugün için kullananlara varsa diye tarif ediyorum.
Evet abi.
Ve bakın bir kere iki kere kullanımdan sonra faydasını gördüm diye asla kaldırmayın. Kullanmayı alışkanlık haline getirin. Her akşam düzenli kullanın. Evet, ondan sonra duymak istediğimiz güzel o cümleyi duyacağız. Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederiz. Derman Ali Baba'ya diyeceğinizi duyuyor gibiyim şimdi. Ama 0216 490 090. Ben bir gün bu telefon numarasını söylerken zannediyorum seyircilerimiz hep birlikte söylemeye başlayacaklar. Herkes ezberledi.
0216 490 0090.
Çift 090.
<laughs> Değerli seyirciler, daha ezber aşamasında. 0216 490 090'ı arıyorsunuz. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil. Değerli seyirciler, kremimiz kaç paraya geliyor? Duyamadım. Ha bak burayı ezberlemişler. <laughs> 69 TL'ye kapınızda olacak. İnanın ki yaklaşık 3 yıldan beri bu fiyata gönderiyoruz. Zam olmaması için de çabamızı halen daha sergiliyoruz değerli seyirciler.
Kargo parası da benden.
Tabii ki sizden mi oluyor? O da tamam.
Evet.
O da sizden o.
O da benden. Kargo parası da benden.
Hani biz normalde kargoyu karşılıyoruz ama sizden olarak karşılayalım.
69 da bu şeyden, güvesinden bedavaya geldi abi.
Ha. Vallahi 69 TL zaten bedava olmasa bile ona yakın bir rakam.
Bedava gider.
Yani.
Ben hani bu tip rahatsızlıklar olan varsa şimdiden şifalarımı diliyorum. Allah onların hepsine şifa versin. İnşallah sağlıklarını, saatlerini bu tip rahatsızlıklar olanlar varsa kavuşsunlar. Bu arada hani konuklarımıza sorup sizde herhangi böyle bir sıkıntı var mı?
Amin, amin, amin. Allah'a şükür yok.
Yok değil mi?
Yok ama olanlara tavsiye ediyoruz tabii ki.
Geleceğe yatırım için de alınabilir.
En başında bir isminden anlaşıldığı gibi en başında ismi çok güzel yani. Mukaddes yani.
Derman Bey.
Evet.
Güzel bir şey yani.
Bu tarafa.
Abi ben bundan dedeme aldım.
Evet. Hı hı.
Dedem yanlış kullanma yaptı bundan. Dedem bütün vücuduna sürmüş.
Yapma ya.
Bizim dedeniz işte.
Evet, dedem
Sizin dedeniz de oynuyordu herhalde devamlı.
2 saat sonra azıyor.
<laughs> Programı iyi izlememiş herhalde.
Babaanneme bir tekme abi.
Hoppala.
Yani dedem işte yani. Ondan sonra ertesi günü dedem böyle kullandığı için ertesi günü dedem
Ha.
Hastane.
<laughs>
köyün meydana çıkıyor.
Eyvah.
Aynı o filmdeki gibi yani, filmdeki gibi. Evet, değerli seyirciler, tanıtımımızı noktalamadan önce şunu söylemek istiyorum. Zorluklar hayatımızın bileği taşıdır. Bizler ona sürtüne sürtüne keskinleşiriz. Hiçbir zaman zorluklardan yılgınlaşmayalım. Zorluklar karşısında pes etmeyelim. Unutmayın ki onlar bizim hayatımızın bileği taşıdır. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı, bacak ağrısı, sırt ağrısı, kireçlenme sorununuz, sıkıntınız varsa da işte size bir mukaddes krem gönderiyoruz.
Mukaddes.
0216 490 çift 090. Son kez şöyle seyircilerimizden duyabilir miyiz? Kaç para efendim?
69.
TL. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tüm seyircilerimize iyi eğlenceler dileklerimi sunuyorum. İyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere.
Bir.